Benim bir tane daha milf tweetim yürüdü ya bu arada.
Bazen
<chuckles> Senin evet.
bana da arada milf atak geliyor ya. İlginç bir şey o milf atak.
Milf atak.
Nasıl böyle aniden canın gece üçte milf mi çekiyor kanka bir anda yataktan
Vallahi.
Evet abi, böyle bir an milf atak geliyor.
fırlayıp?
Abi geçmeyecek gibi değil.
Eli ayağı titriyor değil mi böyle?
Oğlum bana bir milf getirin, ben kötü oldum.
<chuckles>
Bana milf getirin. Allah'ını severim.
<laughs>
Getirin bana.
Benim dil altı milfimi getirin.
Dil altı milfimi getirin.
<laughs> Hangi hangi tweet'in yürüdü bakayım dur.
<chuckles>
Ya biri bana şey yazmış.
Bir de oğlum işte.
Abla moralini düşürme, modunu düşürme.
Ha.
En sevdiğim milf sensin yazmış.
A!
<chuckles>
Güzel.
O çok iyi.
Sağ olsun. Ben de screenshot alıp Allah razı olsun çocuklar yazdım.
<laughs> O hemen like'ladım, çok iyiymiş.
Çok şık, çok güzel.
Ve yürüdü o tweet ve D M'im şu an şey gerçek milf tanıdım çok mutluyum falan gibi şeylerle dolu. D M'im çok dolu.
<laughs> Gerçek mi?
Şey diyeceğim sen
Ama abi gerçeğini bulmak zor artık.
Gittikçe bu kader, bu kader sana yapışıyor yani Zuhal.
Tabii.
Evet.
Yo artık
Kaçamazsın yani.
Ya,
kabullendim.
Peki sen milf olarak bamya sevmiyorsun.
hakiki zor ya.
Ne yapacağız şimdi?
Aa.
<laughs>
Ne ne duymadım.
Aa.
Duymadım.
Bamya diyor, sevmiyorsun diyor.
Tuna da havaya girdi artık.
Ne dedin?
Zuhal milfliğini kabullendi ve gitti üstüne kostüm değiştirdi bununla alakalı, görmediniz siz. Milf kostümünü açtı.
Ne?
Milf skinini açtı yani, öyle söyleyeyim.
<chuckles>
<chuckles>
Naughty Amerika kostümü açıldı bir anda şeyde, Zuhal'de.
Şu an, şu an değil arkadaşlar şu an.
Yat, yattım Allah kaldır beni.
Şu an değil, şu an.
Pink pusuya daldır beni.
Herkes Zuhal'in yayınını açıyor arkada şu an, değil mi?
Yok bu yayın değil. Resim yapıyorum üstüm başımdan.
Böyle böyle Zuhal ayda otuz üç milyon dolar kazanır hale gelirse vallahi kendimi asarım ha.
Vallahi gelecek.
İnşallah.
Gerçi,
Can abi sen niye
<chuckles>
gerçi,
insanların sen niye insanların rızkını kıskanıyorsun ya?
Yani yok demiyorsun da ne güzel başarılar elde ediyor bacım. Ha diyorsun.
gerçi Zuhal öyle bir para kazansa Amouranth gibi olmaz. Bizi yedirir içirir gezdirir vallahi ha.
Tabii ki, tabii ki.
Yapar yapar.
Ayıpsın.
Zuhal
Sweet
Tabii canım.
Mami be.
milf parası yeriz. Zuhal mami parası yeriz vallahi.
Tabii. Valla. Zuhal Mami.
Abla sen milf misin? Gerçekten muazzam bir milfmişsiniz. Dur bakayım. Ne milfi lan? Maksimum yirmi beş duruyorsunuz.
<laughs>
Çok ayıp.
Oo, ince yürümüş o ha.
Tabii
Bak o
A, bak o
tabii.
çocuk çakal. Ona dikkat et.
Tabii tabii.
<chuckles>
Vay be.
Bir tane çok akıllı çıktı aralarında. They are learning.
O kes
Vay be siz de mi milf oluyorsunuz?
<chuckles>
Biz yaşlanmışız. Komik kızsın.
Komik kızsın.
Neyi?
Evet komik kızsın
<chuckles>
Ha, ben de kombiyi kısın
diyenleri okuyorum.
O da, o da güzel yürümüş.
anladım. Ne alaka diyorum. Kulaklar gitmiş.
Çok sıcak diye.
Ya,
Aynen ben milf olmuşum burada. Ne kombiyi mi kısın? Ha.
yaş kaç abla?
<chuckles>
Gerçi bayana da yaş sorulmaz. Yemin ediyorum yazanlar var.
Bayan.
Abi e, Can abi iki yüz lira atmışlar sana, şehir ismi istekleri var.
Aa.
Bayana da
Evet evet. Başkentimi Saint Zuhal parantez içerisinde MILF olarak değiştirdim az önce. iki yüz T L atmış Mehmet Güneş. Teşekkür ediyorum.
bayana da sorulmaz.
Arya sen milf olabiliyor muymuşsun? Benim chat'imde soruyorlar.
Ne demek?
Hayır.
Ee, ben bunu zamanında bunun e, cevabını vermiştim. Evet. <chuckles> Olabiliyor.
Bunun cevabını on beş Temmuz'da verdik.
O cevabı o cevabı izlemek için işte Arya'nın kanalına gidin falan.
Nasıl ya? Bu şey mi? Devlet kararı mı?
Ya şimdi e, bu bu şimdi şöyle bir
Milf olabiliyor musun? Olamıyorsun.
Çıkmış Arya'nın <unintelligible>
e, bu çok dark bir konu. Öncelikle böyle uyarmam lazım. Kesinlikle çok dark bir konu. Kesinlikle bir espri yok. Gül, gülünecek bir şey yok.
Allah Allah.
Kimse
Tamam gülmeyelim.
E, bir, benim kimliğimin e, life expectancy'si düşük olduğu için <laughs> bu yaşta anne
gülmesin, evet.
A! O aç Okay.
O ne demek lan?
Şey gibi hani, tezkereyi görmezsin sen falan gibi hani.
gibi.
Tövbe tövbeler olsun.
Bak bu son abla lütfen üzülme, seni çok seviyoruz.
Neler diyorsun kız?
otuz yedi numara ayaklarından öpüyorum, iyi bak kendine.
Allah Allah.
Ayağını nereden tahmin etmişler ya?
A!
Bir kere otuz altı öncelikle.
Aa,
<chuckles>
Ya.
<chuckles>
<laughs> Kız küçükmüş ayakların.
Peki öpülebi öpülebilir ayak kaç numaraya kadar öpülebiliyor ayaklar?
Ay bence
İğrenç.
Hepsi öpülebilir.
öpülebilir ayak yok ya.
Senin keyfine ve zevkine bağlı.
E, ya, bence de öyle olmalı yani.
İ.
Numara önemsiz olmalı.
Ya, nefret ediyorum ayak şeyinden, fetişinden.
Allah Allah! Bu da kokoreç seviyor, ayak da sevmiyor. Paça da paça da yemezsin sen.
Allah sevmez, kokoreç sevmez, ayak sevmez.
<laughs>
Bu ahlakçı çıktı ya.
Ocak dışısın. Evet,
Eli eli
Ahlakçı çıktı lan.
ahlakçı.
elit biriyim ben abi.
Abi inanılmaz.
Elit biriyim.
<chuckles>
Berna karar ver. Ya kokoreç seveceksin ya ayak seveceksin.
<chuckles> Ya, hayır ya, böyle bir şey olamaz.
Düşünsene ilk buluşma böyle adam kokoreççiye götürüyor, olmuyor.
İstemiyorum.
Ayağını yalamak istiyor, olmuyor. Çok kötü ya.
<chuckles> Öyle bir adamla niye çıkayım ben ya?
<laughs>
<chuckles>
Bir yandan kokoreç mi yediriyor ben anlamadım orayı.
Öyle büyük konuşma kızım. Kızım büyük konuşma.
<chuckles> Cem Bayar hoş geldin.
Az önce büyük konuşuldu.
Adaylarım lütfen bunları seviyorsanız gelmeyin falan değil mi böyle?
Büyük konuşuluyor.
<chuckles> Sonunda kokoreç seven biriyle evleneceğim ama değil mi? Yazıklar olsun.
Kokoreççiler kralıyla evleniyormuşsun en sonunda.
<laughs> Aynen, aynen.
Ama kokoreç yemediğin date date değildir ya.
Ya, bana yedirmesin bana yedirmesin de ne yaparsa yapsın bana ne? Ben yemek istemiyorum.
Peki ikisinin arasında kalsan hangisini tercih edersin Berna? Ayak mı kokoreç mi?
Ya, tercih etmem. Niye böyle bir şey diyorum ya?
Ay.
Harika.
Çok iğrenç.
Ya biri olacak diyor yani şimdi yapacak bir şey yok yani.
Evet, evet, öyle şart şartlar böyle kar topu gibi yuvarlandı
Hayır ya, kendimi vururum, kendimi vururum.
Evlendin,
ve seni o
Kendimi vururum.
evlendin. A
noktaya getirdi böyle.
Hayır, kendimi vururum.
Severek evlendin, tamam mı? Dinle dinle, evlendin. Severek evlendin. Her şey çok iyi gidiyor. Rahatsız olduğun hiçbir şey yok. Hayat müte- mü- mükemmel böyle. Hiç sıkıntın yok, tamam mı? Kanka bir yerden sonra Allah korusun kocan motosiklet kazası geçiriyor, kafasını vuruyor, tamam mı?
Hayda.
Eyvah! Eee?
Diyorsun ki, diyorlar ki aman kocanız iyi merak etmeyin ama travma geçirebilir. Bazı komplikasyonlar olabilir falan diyorlar. Sonra senin kocan komadan bir çıkıyor böyle kendini iyi ama böyle yakışıklı da aslan dalyan gibi bir çocuk falan, parası falan var.
Eee?
Neyse çıkıyor komadan. Berna diyor, karıcığım diyor, öpüyor alnından. Ben diyor komadan çıktığımdan beri canım diyor bir kokoreç çekiyor bir de ayak çekiyor diyor. Altı yıldır evlisin. Ne yapacaksın?
Kokoreç ben yemem. O yerse yesin.
Sen yeme, senin kokoreç yediğini izlemek istiyor adam.
Bana ne?
Ölüm var diyor hayatta diyor.
O zaman
Ben diyor komaya girince bunu anladım. Hayatta ölüm var diyor. Birbirimizin kokoreç yediğini izlememiz lazım diyor.
Yok be be Ben benim kokoreç yiyen yerlerim ağrıyor, olmaz.
Ama diyor karıcığım seviyorum ben seni diyor.
Aa.
Bu şu hayatta bir kocan olarak diyor senden istediğim şey bu diyor diyor.
Kocam be.
Kardeşim, biyolojik olarak,
Kardeşim değil kocanım ben
Kardeşim.
fizyolojik olarak
senin.
Kardeşim.
<laughs> Evet evet kocası birden kardeşine döndü değil mi?
Beyciğim, beyciğim, fizyolojik
Kardeş, kardeş
<laughs>
olarak
Kamil de ben kocanım senin. Alo.
Oha, Erol Musk çıktı bir anda.
fizyolojik olarak fizyolojik olarak yiyemiyorum ben bunu, zorlama.
Berna şimdi bir pideciye gittin.
Ben onu... Hayır sen yiyemiyor musun bunu?
Tamam mı?
Ya hem yiyemiyorum hem de istemiyorum. Ağır bir şey zaten.
Ya, ya ama böyle altı aylık kuzudan yapmışlar.
Yemesem de iyi olur hani.
Pamuk pamuk.
Yok, teşekkürler.
Tamam.
Peki sen bir pideciye gidiyorsun. Tamam mı?
Evet, kaşarlı pide söylüyorum.
Pideci bak üç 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 haftadır yemek yememişsin doğru düzgün.
Çünkü Can abi ödüyor hesabı.
Böyle sürekli eti puf falan yemişsin. Tamam mı? Doğru düzgün yemek yemişsin. Bir pideciye gidiyorsun. Sahra çölünde.
Ölmüşüm yani. Evet.
Sahra çölünde pideci.
<chuckles>
Pide pid, pideci
John Wick mi bu oğlum Sahra?
John Wick.
Ahra pide.
John Wick. Pideci pideci
Aa, Camdaki pide aynen.
İnanılmaz ya.
evet evet John Wick'teki pideciye gidiyorsun. Sahra çölündesin. Ee, diyorsun ki e, şakra şirah falan diyor böyle.
Tamam.
Sen, sen diyorsun ki aleyküm selam falan bir şeyler diyorsun. Menünüzde diyor ne var?
E
Diyor ki adam sadece diyor kokoreçli pidem var benim. Burada diyor devenin
Ben Dilf mi oluyor yani?
Ekmeği ver o zaman sadece.
ekmek. E, vay be. Vay anasını satayım.
Vay be.
<chuckles> Hıı.
Yani şimdi senaryoyu geçelim burada bir şey. Hani ikisinin arasında kalsan.
Ha, gerçeklerden konuşalım hadi Allah aşkına gerçeklerden.
Hayır, hayır. Hayır, senaryoyu yemedi bu.
<laughs>
Öyle olmaz falana geldi. Gerçek ikisinin arasında kalsan hangisi sana daha az iğrenç geliyor?
Ya, ikisi de eşit derecede iğrenç geliyor. Yani şöyle, ayakla herhangi bir temasım olmayacaksa okay. Çünkü güzel ayaklar var. Güzel ayağa bakılır yani ama temas istemiyorum.
Vay.
A!
Allah Allah.
Bu benden bir şey var.
Küçük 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 kabuller geldi ha bak.
Soft, evet. Geldi, geldi, evet.
Evet.
İnce ince yolunu yapmaya başladın.
Bak aya ama ben sanmıyorum ki herkese ayak Hayır, her
Berna'nın D M'i şimdi ayak dolacak. Bu güzel mi
Evet evet.
herkese ayak herkese
abla diye.
Abla mesela bu mu güzel ayak?
Hayır.
<laughs>
Ayak modeli değil herkes.
Arkadaşlar ayaklarınızın güzel olup olmadığını merak ediyorsanız Berna'ya gönderebilirsiniz.
Fetişleri ayak atmazlar. Ayak fetişleri ayak isterler lütfen.
Ayak atanı engellerim.
Hayır.
Ayak atanı engellerim.
Ya, sevmiyorum ben, hani, bakımlı bir şey olur, bakılır eyvallah. Kimse ayak modeli değil ama bence o şu anda yani. Ben de değilim.
Peki böyle çikolatadır, krem kremadır falan böyle bir şey tatlandırırsa?
Ya, Nane git işine ya. Nane git işine ya.
Naneye bak naneye, muhabbetlere bak nanenin.
O an nane direkt konuyu Nutella'ya getirdi.
Nane'nin fantezisi var, bana saplıyor ya direkt.
Böyle bir Nutella'ya bandırsak ayağı ama nasıl?
Vallahi ya.
Çok iğrenç o da ya.
İğrençsiniz ya.
Yazıklar olsun be nane, yakıştı mı? Gencecik bir kadınla yaptığın şu muhabbet.
Ayıp be.
Böyle böyle Berna'ya bok yedirecekler ya.
Hayvan mısınız be?
Dubai Sahara falan deyince kıllandı zaten diyor. Bu gidişle ona gidiyor, evet.
Ne yapacağım ben buna ya?
Hepsi yani.
Onun şerbeti çok.
Ne yapacaksın be abla? Yaşayacaksın bir şekilde. Hep biz yaşamıyor muyuz?
Vallahi sıkıntıdan gerçekten ne yapsam diye bakıyorum resmen.
Nane dışarıdan çok çok tatlı biri gibi gözüküyor ama aşırı karanlık biri. Evet.
Tabii.
Karadeniz işte.
Karadenizli çünkü aynen.
<chuckles> Aynen.
And you don't seem to understand. A shame you seemed an honest man, and all the fears you hold so dear will turn to whisper in your ear.